Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Valorant'ta nasıl hızlı X P kasılır göstereceğim. Öncelikle haftalık ve günlük görevleri kesinlikle yapın. Ee, bunu yaptığınızda yüklü bir X P vermektedir. Ondan sonra normal nasıl, e, diyelim bitti görevi nasıl kasılır? Ee, normal değersiz veya Spike Room'dan kasabilirsiniz. Benim tavsiyem Spike Room'dan kasın. Neden? Hızlı bitiyor. Ve yenseniz de yenilseniz de bin X P veriyor. Normal oyun oynadığınız yo-, yont başına ve kazandığınız ev başına X P veriyor. Bu da ortalama altı bin beş bin X P arası bir şey oluyor. Ve en az otuz dakika, kırk dakika, mesela ben desem, e, Didim'de kırk yedi dakika sürmüştü. altı bin X P vermişti. Ve Spike Room on dakika sürüyor, bin X P veriyor. Yani senin yeni sende. Ee, şöyle bir, e, ta-, taktik var ekstra olarak. beş kişi Spike Room oynarsanız eğer, e, hemen karşı takımı dilip ölüyorsunuz. iki üç dakikada veya maksimum beş dakikada maç bitiyor. beş dakikada bir bin X P alırsanız saatte on iki bin X P eder. Bu da bayağı yüksek bir sayı arkadaşlar. Böyle de yat yat savaş biletine veya, e, kontratları bitirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.